Çok şükür vatanıma geldim. Evlendikten sonra ilk kez beraber geldim. Yani ailecek. Geçen sene geldim böyle Edis küçüktü. Şimdi Edis büyük oldu. Dışarıda kardeşim bekliyor arkadaşlar.
Çıktık arkadaşlar. Havalimanı oldukça kalabalık. Birbirlerini bekleyen bekleyene.
Mas Enes, Indonesia'da hoş geldin.
<laughs> Aa, hoş bulduk. Ya bir de Türkçe karşılığı ya. Şu inceliğe bakar mısın İka ya? <laughs>
Ih, kamu konten. Gendong. Ya, gendong ya. 2, 3. Mau sama mama? Silakan sini. Gak apa-apa. Sama Onti ya? Sama Onti ya?
Eyvah. I think he forgot you.
Iya.
<laughs> How is going on?
Ya. Alhamdulillah, fine.
<laughs> I think you are happy because you met with Ediz and Ika.
Yeah, I'm very happy. Yeah.
<laughs>
Yeah. Coklat duyung ben.
Yeah, and also I will meet first with your husband.
Yeah.
<laughs> I am Enes, how are you?
Yeah.
O zaman Türk usulü tokalaşalım, tamam mı?
Evet.
Türkiye'de nasıl tokalaşıyoruz?
Tamam.
We are cook and yeah, like that. In Turkish style.
Ah.
<laughs> In Turkish style like that.
Ah, tamam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar buluşur buluşmaz hemen annesini aradık köyde. Onlar da Ediz'i hemen merak etmişler. Şu an bir görüşme gerçekleştiriyorlar.
Iya lemas. Lemas Uti. Uti tuh, Uti. Uti.
<laughs>
Iya, kan bandara. Iya.
Biz de şimdi hemen eve geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle kardeşler bir görüşsün, hasret giderelim. Hem biz bacanakla tanışalım, hem bir sen kardeşinle bir tanış, görüş, değil mi? Özlemini gider.
Evet.
Evet, sonra da biz...
Ulan yemek yaptı bize.
Ciddi misin?
Evet.
Allah Allah.
Sen seviyorsun ya o tavuk.
Yok artık. Bir de Türk yemeği mi yaptı yoksa?
Evet. Hayır.
He.
Endonezya o tavuk sosu var ya. Onu yaptı.
Tavuk sosu mu?
Evet tavuk. Ben kızartıyorum ya böyle.
Aa, hadi bakalım, deneyelim bakalım ya. Huli'nin damak lezzetinden deneyelim bakalım nasıl.
Tamam. Tamam ben onu yeterli bana.
Evet. Hava bayağı nemli arkadaşlar. Şu an yani Antalya'daki sıcağın belki bir tık altı olabilir ya.
36 derece bu. Antalya gibi aynı. Bir tık altı ama nem aynı.
Nem aynı ama Antalya'daki sıcaktan biraz daha az sanki.
Evet. Az, evet.
Öyle bir şey Hissedebilirsiniz. İzmir gibi düşünebilirsiniz. İzmir'in rüzgarsız hali gibi.
Bali de öyle. Bali öyle.
Evet. Bekliyoruz. Mavi taksi mi bekliyoruz?
Yok. Başka taksi.
Bizim burada taksiler mavi mi oluyor?
Grab, evet Max. Mavi.
Aa, dikkat ettin de burada herkes turist.
Herkes turist değil ki. Ne demek yani?
Peki kim? Kim turist o zaman?
Sen turist.
Aa doğru be.
<laughs> Sen turistsin orada.
Ah ben de herkesi turist sandım. Meğer kendim turistmişim ya.
Turist değilsin ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Çünkü memleket değil mi Endonezya? Ben Türkiye'de turist hissetmiyorum mesela.
Ha.
Yani yabancı hissediyorum ama turist değil yani.
Tamam neyiz o zaman biz?
Sen yabancısın burada.
He want to play with you. <laughs> He run all the time. <laughs>
Oo, bacanak mı adını? Evet, bacanak.
Ini atas, Mbak.
Aa. Di pojokan.
Araba da tam bize göreymiş ya.
Evet evet. Şoför mü olacaksın sen?
Evet arkadaşlar bakın Endonezya'ya gelir gelmez arabayı ben kullanacağım. Şimdi hemen biniyorum.
<laughs> Hayır be.
Aa direksiyon burada değilmiş ya. Tüh.
Evet.
Bak unuttum, karıştırdım, gördün mü?
Hadi.
Hadi gel. Bana şimdi çok garip geldi ya. Sanki şoför koltuğuna oturdum ya. Araba böyle otomatik, yani tamamen otomatik. Direksiyon bile otomatik. Nereye istersem oraya kendinden gidiyor gibi oldu şimdi. <laughs> Çok garip oldu ya. Ama şu yeşilliğe bakar mısın ya? Şu güzelliğe.
Dia lari ke kanan tadi ya.
Iya.
Ne diyor?
Ternyata ternyata dikira sopir sebelah kiri ya.
Iya. <laughs> O şaşırdı.
Pantesan tadi.
O da şaşırdı. O ondan sen aşağıya bineceksin ya. <laughs>
Ha. <laughs> O da şaşırdı değil mi?
Evet.
Ya ben şimdi dedim ön koltuğa geç dedi ika dedi. Ben de hemen atladım buraya. Hani bilmediğimden dolayı değil, alışkanlıktan dolayı atladım.
Evet. Kebiasaan di sana kan di kanan ini penumpang.
Şimdi eve doğru gidiyoruz. Peki ne kadar tutuyor şimdi mesela? Ekonomi hakkında da bilgi vermiş olalım. Buradan mesela Ulinlerin eve kaç kilometre ve ne kadar lira tutuyor?
Berapa jam sih? 1 jam ya?
Iya, yaklaşık.
Yaklaşık bir saat falan Enes.
Ya.
Tamam.
Eğer bir sefer yolculuk 300 bin rupiah falan.
300 bin rupi mi?
250 bin, evet.
250 bin rupi. O zaman 300-350 lira mı?
Evet.
Evet, 300-350 lira. Ama ben mesela 4 sene önce binmiş olsaydık aynı taksiye sadece 100 lira falan ödemiş olurduk değil mi?
Bir saat. Evet, evet.
Evet, 4 senede TL bayağı değer kaybetti arkadaşlar Endonezya'da. Yani sadece Endonezya'da değil, tüm dünyada değer kaybettiği için. Vay be, Endonezya'nın başkenti Jakarta'dayız ha.
Evet.
<laughs> Ya vallahi yıllar sonra o kadar mutlu olduk ki kendi kendime gülüp duruyorum şimdi burada.
Allah sonunda atabildik kendimizi dışarı gezmelere. Oh ya. Neymiş bu koronavirüs ya böyle kaç senedir bize esir etti böyle değil mi?
Hmm.
Gezemedik hiç.
<laughs>
Maşallah bak teyzesi nasıl ne güzel ilgileniyor bize, gördün mü?
Evet.
Vay be.
Kemarin kamu pulang kan?
Insya Allah pulang.
Beneran?
Iya. Nanti aku izin.
Yeay. Tapi nggak apa-apa. Libur kan?
Insya Allah. Iya, yang libur kan pas lagi Sabtu Minggu.
Mm-mm.
Tapi aku mau ngambil izin Senin.
Oh gitu.
Nah, nanti iya.
Jadi biar lama. Ya udah, sip. Ulin bayramda köye gidecek Enes.
Öyle mi?
Evet.
Aa çok iyi ya.
<laughs>
Abi köy kalabalık olmadan olmaz ki bayram. Bayramların tadı öyle çıkar ya.
Evet evet öyle.
Vay be İka, düşünüyordum da ben de şimdi. Geçen sene Van'da eksi 30 derecede buluşmuştunuz.
Çok sevindim.
Şimdi artı 30 derecede buluştunuz.
Evet evet.
<laughs> Baksanıza ne kadar küçük bir tır gördüm ya böyle.
Tır değil bu, pick-up.
Ha, minicik bir tırmış bu ya.
Pick-up diyoruz.
Yok kasası tıra benziyor ondan dedim.
Pick-up.
Tellere baksana, bir arıza olsa bitti.
Evet. Çok tehlikeli.
Ana.
Biliyorum yani.
Evet arkadaşlar bugün Jakarta'da dünyanın en büyük motosiklet yarışı var. O yüzden her yer motosiklet dolu böyle değil mi?
Evet. Evet.
<laughs> Evet olur mu?
Bali de öyle.
Yarış falan yok ki, normal halde böyle.
Yarışma değil yani.
<laughs> Evet motosiklet olimpiyatlar oluyor bunlar. Filipinler'de de böyle çok kablo var direklerde. Oo ne kadar çok ya. Ne kadar hareketli bir yaşam var şu anda burada. Evet kenarda meyveler. Burada da bakın hayvanlar, kurbanlık koyunlar. Oo. Sizin koyunlar da epey yakışıklıymış ya. Bu kadar çok dağınık kablo olmasının sebebi kaçak elektrik mi acaba?
Yok, kaçak değil aslında.
Niye öyle böyle?
Ama burası düzey değil ya mesela büyük şehirde bile sadece en lüks yerlerde böyle kablo yerin altında mesela böyle, genelde böyle yapıyor yani, ne bileyim abi.
Aa. Ama bizde de yerin altında değil ki. Bizde de üstte değil.
Değil mi?
Ama düzenli böyle görüntü kirliliği olmuyor.
Yani bilmem ki niye bu kadar çok kablo var yani. Tayland'da da böyle ben gördüm.
Oo, sizin nüfus 280 milyon ya.
Ondan çok kalabalık
Ülkede en az 280 bin tane milyon tane motosiklet vardır valla.
kablo var.
Kesin var. Hatta bazı kişilerin iki tane vardır değil mi?
Tayland'da Enes ben de gideyim Tayland'da Jakarta gibi böyle kabloları biliyor musun? Tayland'da da böyle evet.
Tayland'da mı? Evet, Tayland'da da böyle, Filipinler'de de böyle. Yani Güneydoğu Asya'nın tamamında böyle gördüm yani ben.
Öyle. Ve niye öyle yani bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki abi, şuraya baksana ya. Ana. Çok görüntü kirliliği duruyor.
Evet.
Ama ne güzel. Yakıt ucuz.
Evet.
Yani motor ucuz.
Öyle işte evet.
Yani kolay bir ulaşım aracı.
Evet yani.
Şu an kaç sizde benzin? 8 lira falan mı?
Litre bir alayım. Kenapa? Bensin litre bir
Kaç bin rupi? Dua lima mı?
8 TL.
Ha, 8 TL.
Ama en lüks böyle var ya kat kat böyle. Lebih benzin 13.
Kaliteli ha. 8 TL. Ha, 13 TL.
Ha, 8 TL de iyi.
Ha.
Böyle karbon çok az var.
8 TL'ye de var yani istersen. Vay be.
Hep millet 8 TL kullanıyor zaten. O 12 TL genelde O lüks arabalar böyle yani kullanıyorlar onlar.
Endonezya'dayken 2.7 liraydı, 2,5 liraydı işte benzin.
Aynı zaten bizim çok zam gelmiyor ki zaten.
Sizde aynı, bize göre pahalanmış oluyor işte.
Ama 3 sene önce aynı ki, aynı fiyatı yani.
Bizim para değer kaybettiği için öyle. Evet işte ben de onu demeye çalışıyorum. Bizim paramıza göre arttı.
3 sene önce 2,5.
Sizin paranıza göre aynı yani.
Aynı.
Değişen bir şey olmadı. Neresi sokak burası?
Evet.
Aa, kubbeye bak ne kadar farklı ya.
Ama camileri bambaşka. Türk camileri aynı.
Evet, çok farklı. Evet, burası bir mahallede sokak arkadaşlar böyle.
Mahallede yani. Diyelim ki böyle babanın mahalle gitti gibi öyle benziyor.
Evet, genellikle sürgülü kapılar, demir kapılar falan var böyle.
He. Böyle müstakil evler böyle.
Evet, o da farklı. Müstakil ev, değil mi? Müstakil sonuçta.
Evet, müstakil zaten.
Hep. Evet.
<laughs> Kamu lagi ngapain itu?
Goreng ayam, tavuk
Ulin tavuk kızartıyor.
kızartıyor. Tuh.
Yani o patlıyor ya yağları ondan. Onu kullanıyor arkadaşlar. Bize Ulin ne aldı? Oh, bu çok güzel bir meyve. Ejder meyvesi, manggis. Oh, tamam şimdi ben buzdolabı koyarım biraz soğusun. Bize sürpriz.
Aa, benim drone. İşte bu be. Arkadaşlar ya. İşte o beklediğimiz an geldi. O köyde, Endonezya'da, plajlarda, değil mi? Ormanlarda o yapacağımız harika çekimleri bununla yapacağız ya.
Bak Enes dejavu gibi. Dur, tam 4 sene öncesi ben de aldım sana böyle.
Evet, evet hatırladım.
Hatırlamadın mı? Ama büyük bu çok küçüktü, güzel yani.
Çünkü hep dışarıdan almak daha uyguna geliyor, daha ucuza geliyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden hep dışarıdan alıyorum. 3 tane drone aldım. İkisini Endonezya'dan, birini Filipinler'den almıştım.
Evet.
Evet. Bir de bu kendinden ekranlı. Of ya.
Yani düşün 5000 TL daha uygun yani. Ne demek yani?
Evet tabii canım. Az param 5000 ya.
Değil. De orijinal bu.
Oo, evet hemen size göstereyim arkadaşlar madem hemen açmışken.
Hadi daha önce uçurdu aslında Ulin.
Evet uçurdu. Testler yapıldı arkadaşlar.
Terus evet.
Evet bakın hemen size göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi bakın.
Oo, küçücük ya. Böcek gibi baksana.
Oo.
Güzel.
Bak böyle işte.
Oo, böcek. Yeni böceğimiz. <laughs>
Evet yeni oyuncağımız bu arkadaşlar. Her şey sizlere daha kaliteli görüntüler verebilmek için değil mi?
Evet.
Evet. Vay be.
Bak bu arada ben göstereyim Ulin'e diyeceğim ki. Bak ben Ulin'e halı aldım Enes. Bak tam uyumlu. Enes koltuğu evet.
Aa bu mu halı? Vay.
Bunu da Türkiye'den aldım bunu. Adı ne bu ya? Örtü.
Brilliant, thank you so much because so you went to my center to go to buy, like it's tiring things.
It's okay, Mas.
I can guess it. So that's why I'm really thankful to you.
No, you're welcome, Mas.
<laughs> Thanks so much.
It's okay.
<laughs>
Makasih banyak Ulin.
Sama-sama, Rija Edrim.
Makasih banyak. Beli di mana?
Aku ini beli di temanku. Satu set itu loh, Mbak, sama yang buat manggang.
Jualan dia. Ah, boleh boleh.
Mau aku tunjukin nggak?
Ben aldım ini güzel yani. Berapaan ini? Biasanya di sini mahal. Ini yani arkadaşlar.
So much
Güzel.
Terus yang ini biasanya buat aku manggang.
to go to buy Too tiring.
Burada bir tane kızartma küçük yani.
Yeah, it's hard thing, especially in big cities.
30 tane 1000 TL yani. Neredeyse Türkiye'den belki biraz daha pahalı burada. Evet. Bunganya bagus banget. Ini. Iya tapi bagus, çok güzel yani bu. Sahte ama güzel. Böyle daha canlı canlı burada. Servis yapsam yemeği biz olmaz olmaz lapa pirinç, lapa pilav. Enes sambal bak. Ulin yaptı kendi. Ben yapıyorum ya.
Oo maşallah. Allah la ilahe illallah ezan da okunuyor gerçi ama. Arkadaşlar ya çok özledim şu anda.
Oo.
Ejder meyvesini koyuyor. İşte özlenen tablo ya. İki kardeş mutfakta yemek hazırlıyor. Biri tavuk pişirmiş, biri meyve soymuş.
Çok güzel. Hadi, hadi gel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu an var ya içim o kadar mutlu ki ika. O kadar sevinçliyim ki.
Gerçekten ne hissediyorsun sen?
Ya çok güzel böyle iki ülke gezdiğim özgürlüğü hissediyorum böyle. Bir de şimdi ailecek yapıyoruz bunu. Daha da güzel bir duygu yani.
Your holiday in 1 month?
2 months.
Mm, really?
But yeah, I'm holiday in Indonesia for 1 month.
Mm.
Very long.
Yeah.
<laughs> We cannot holiday as long.
It's nice.
<laughs> Yeah.
Oh, how many day yours?
Yeah. Maximum 12 day
On one year? 12 day.
In yeah.
in one year.
Just teachers like that. Because our summer holiday is long.
Oh iya.
3 months student don't go to school. It's holiday.
Mm.
Big holiday. That's why we work just we holiday just 2 months.
2 months.
Mm.
Yeah.
Oh,
Mm.
Geçen sene iş bulamamıştı değil mi? Bayağı zorlanmıştı iş bulmak için.
Evet.
Hatta aynı anda eşinin de işi yoktu değil mi?
Evet.
Evet, bayağı zor günler yaşamışlar arkadaşlar.
Hı hı.
Ama çok şükür şu an ikisi de iş bulmuş değil mi?
Evet.
Mesleklerini herhalde seviyorlar. Buldukları işleri de şu anda.
Hı.
İyi, çok şükür maşallah. Bunlar tavuk ayağı değil mi?
Hmm.
Hmm.
Lu masih probation apa udah itu?
udah lebih sih, udah nggak probation. Cuma masih kontrak.
Mhm. Terus kontrak. Kalau kamu statusnya udah tetap
Udah dari bulan Maret
bulan kemarin? Hmm, lama.
setahun.
Ditugasin di sini, Jakarta.
Iya, Ulin sih pengen aku pindah ke Semarang, Pak.
Oh ya, kenapa?
Ya nggak biar dekat kali kalau pulang.
Terus kamu gimana? Kamu di sini kerja gitu?
Iya, maksudnya kan ada cabang Semarang.
Oh, ada cabang Semarang.
Ada baru pindah.
Hmm, gitu. Rencana kalian gimana?
Cuma nggak tahu. Ya nggak tahu ya. Ya senyamannya dulu sih.
Oh, pengen itu di Semarang aja. Ulin ada nggak sih di cabang Semarang?
Ulin masih pengen.
Kalian dia?
Nggak ada, cuma customernya dia sampai Semarang.
Oh gitu.
Where? Which city?
Di mana?
Oh, where? In Tegal, Central Java.
Central Java.
Benim saya 5 saat.
Jakarta ile senin şehrin arasında o zaman.
Evet.
Hmm.
Nasıl biliyorsun?
Hayır, Close Central Java dedi.
Bu doğru.
Coğrafyacıyız kızım. Sen rahat ol ya. Allah Allah.
Ama tam doğru.
Evet.
Anneciğim <clears throat> tadi ngira menebak kalau rumah kamu tuh di tengah-tengah antara Wonosobo sama Jakarta. Tapi bener.
Iya.
Ya.
Emang pas tengah banget.
Bu çok olgun değil bu.
Ama şuraları çürümüş değil mi birazcık?
Daha olmamış. Olmamış gibi.
Evet doğru, olmamış burada.
Olmamış değil mi? Diğerleri al bak ben. Sen bunu meyveleri en sana simsiyah olanları seç.
Simsiyah mı?
Evet.
Aa, onlar seçiliyor.
Evet.
Vay, bunu bilmiyordum bak, yeni öğrendim.
Bak böyle tabii ki.
Demek ki sensiz pazara gitsem
Iya.
Ya.
bilemeyeceğim.
Hı.
İyi de o zaman niye almış? Kim aldıysa?
Ah, kecil.
Kim almış o zaman, niye aldıysa seçmen bilmiyor mu acaba? Ya da seçtirmiyorlar mı burada meyve?
Boleh. Seçebilir bilmiyorum yani.
Seçtiriyorlar mı burada meyve?
Kalau beli dipilih atau dipilihin atau gimana sih?
Milih sendiri.
Şu sarı yerler bozuk mu oluyor?
Evet. Bozuk değil de biraz
Emang
Olmamış mı yoksa?
bozuk olabilir.
Ha.
Kendi seçiyor da ama bilmiyorum, belki bunu bir sonrakiye böyle bilmiyorum kim seçiyor. Ya milih siapa ini Ulin?
iya.
Ulin o zaman çok iyi bilmiyor olabilir. Arkadaşlar çok şükür ya ben hazırladım valizleri.
Evet arkadaşlar, şu an Endonezya'da Jakarta'da Bekasi'de bir martabakçıya geldik. Bakın burada kızgın yağda yapılan, bizim gözlemeye çok benzeyen ancak yumurtayla yapılan, iç malzemesinde soğanlı böyle bir harcı olan bir yemek. Benim Endonezya'daki yemeklerden favorim bu. Çünkü bizim damak tadımıza gerçekten çok uygun. Fiyatlar bunlar. 3 yumurtalı seçtik mesela. 35.000 rupi, 50 lira falan yapıyor yaklaşık olarak. İki seçenek var. Tavuk yumurtalı da oluyor, ördek yumurtalı da oluyor. Daha önce ördek yumurtası yemediğimi düşünüyorum. O yüzden ben ördek yumurtalı tercih ettim. Bakın yumurtanın renk ayrımını da buradan görebilirsiniz. Tavuk yumurtası bizim bildiğimiz marketlerde satılan renklerden. Ama diğeri böyle yeşilimsi, grimsi bir renk. Yani ördek. Şimdi ben size nasıl hazırlanıyor onu göstereceğim. Bakın iç malzeme harcı da şurada. Şurada görebilirsiniz. Hazırladığı soğanlı iç harcını karıştırıyor arkadaşlar. İç harcı da burada. Ama fiyatlar hakikaten uçmuş ya. Ben ilk geldiğimde abi 10 lira yiyordum. Şimdi 50 lira yiyorum yani. Onlar için fiyatta herhangi bir değişiklik yok ama bizim için fiyatta bayağı bir değişiklik var. TL'nin uluslararası değer kaybetmesinden dolayı. Evet, yağ olarak da arkadaşlar Hindistan cevizi yağı kullanıyorlar. So it's coconut oil, right? By ya evet.
Yes, coconut oil.
Coconut oil arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı kullanıyor. Yani tat olarak bir şey hissetmezsiniz. Bir farklılık yok yani. Aynı bizim yağlar gibi. Ya çok özledim ya. En son 4 sene önce yemiştim. İka da yapıyor, çok güzel. Ama bir de yerinde yiyelim. Evet, hamuru da çok farklı bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Bakın çevire çevire. Unsuz bir hamur. Arkadaş artık ustalaşmış, uzmanlaşmış böyle.
Bakın bayağı büyüttü yani. Oo. Evet, yeteri kadar büyüklüğe ulaştırdı. Şimdi önce yağ atacak. Yağ da kızarken de iç malzemesini atacak arkadaşlar. Ondan sonra da yağ zaten kızdı şu anda arkadaşlar. Yelpaze gibi salladı şöyle. Şimdi yağ kızarken de iç harcını yapıyor. O sıcaklığıyla bakın martabak pişmeye başladı. Endonezya'ya gelirseniz arkadaşlar, ya burada hiçbir yemek benim damak tadıma uymuyor diye düşünürseniz martabak sizin en yakın arkadaşınız, öyle söyleyeyim. Arkasını çevirecek. Birkaç kere daha üzerine böyle yağ attıracak. Ondan sonra hazır hale gelecek. Daha önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar bilir. Göstermiştim. Şimdi bir başkasının siparişini hazırlıyor. Evet, arkadaşımız şimdi sunum için hazırlıyor arkadaşlar böyle. Kare kare kesiyor. Ve acı sos olmazsa olmaz arkadaşlar. Yanında acı sosu da koydu.
Biz akşam yemeği yedik. Enes ve bacanağı
Bacağı.
bacanağı
Ha, bacağım burada, pardon.
<laughs> ve bacanağı gitmiş.
Sen görmedin tabii. Biz bak martabak aldık geldik. Onun nasıl yapıldı onu çektim ben o. Ama sen görmedin.
Gerçekten mi? Onu da ekle bu videoda.
Tamam, izlediler zaten. Şimdi burayı dinliyorlar.
Ay ya.
Tabii ki.
Vay be.
Sen daha bilmeden ben ekledim.
Böyle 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 aç aç.
Aynen. Onu da ekledim ya. Çok seviyorum martabak. Bir de bacanak dedi evde yiyelim istersen dedi. Ondan sonra ben dedim yok evde olmaz. Hemen sıcağın sıcağını orada yiyeceksin.
Yedin sen?
Çünkü yumuşak oluyor. Kutunun içinde kalıyor yumuşak, Allah.
Evet.
Kedi gelmiş buraya.
<laughs> Lagi.
Lan ben de diyorum bu ne ya?
<laughs> Korkuyorsun sen.
Vay arkada. Yok, ayağıma birden dokununca korktum.
<laughs>
Kediden niye korkayım? Ondan hemen orada atıştırdım yedim yani, anladın mı?
Aha.
Sizin kendine gelirken bir tane sıcak aldım geldim. Ama siz fark etmiyor herhalde, yumuşak da olsa sert de olsa yiyorsunuz herhalde.
Aa, siz yediniz yani.
Yok ben yedim de bacanak yemedi daha.
Anladım.
Aynen. Sıra geldi hediyelere.
Evet. Hediyeler daha önce ben bak sen gidince var.
Oo, Türkiye'den çam sakızı çoban armağanı.
Dur. Sen gidince ben burada topladım kargoları.
Ah.
Kem gönderenleri de paket yaptım. Bitti yani tamamen. Şimdi yarın artık sabah çok erken yine tren istasyonuna gideceğiz yani. Tren istasyonu macera böyle o çok güzel. Gerçekten ben de çok özledim böyle uzun tren istasyon tren yani yolculuk.
Evet, çok güzel manzaralar var arkadaşlar. Onları size ben çekeceğim. Şaşıracaksınız böyle, büyüleneceksiniz adeta.
Evet.
Şey, bacanak yok mu? O da gelse.
Klasik, klasik Bali. Itu klasik Bali.
Allah'ım ne tatlı bu ya.
Ay anam.
Ih, lucu banget.
Ay bak sarılıyor, bak bak bak.
Disayang kucingnya, disayang dis.
Ne kadar merhametli benim oğlum ya.
Ih, evet çok seviyorum.
Böyle cicik yap bak, sev böyle bak.
Halo, Ai.
Aa.
Yang online bisa. Itu di situ ada nggak?
Ah, o ayak.
Suruh pulang aja.
Hani kedinin kulakları nerede? Kedinin nerede? Kedinin.
Oh, ya udah.
Evet bak gösteriyor. Tamam. Kedinin ayakları nerede? Evet bak gösteriyor.
Ya biliyor. Kim söyledi?
Kedinin burnu nerede? Kedinin burnu.
Ya udah, Ai. Nanti kesini ya.
Dur bak burada. Ha. Kedinin nerede burnu?
Nanti kesini ya.
Bak. Nerede burnu?
Gözüküyor senin gibi.
Evet, ağzı nerede kedinin?
Ih, lucu banget sih.
Evet.
Halo? Nggak ada yang lucu ya?
Aa, gözleri nerede?
Gimana?
Altta bak burada.
Bisa bilangnya?
Hani kedinin saçları nerede?
Oke.
Evet bak. <laughs> Canım benim ya. Cicik ya böyle cicik.
Udah. Gampang ini ya berteman sama kucing.
Dia suka kucing lagi nonton.
Ne yapıyor?
Terus ya sembarang ya.
<laughs> Bak tam Ediz'in boyutunda, gördün mü İka?
Bang.
Ne bu?
Kak ini yang mau pijit cowok ya.
Kedi. Nerede kedi? Evet o kedi. Ediz nerede?
Ini yang mau pijit.
Aku apa bawain hadiah tapi nggak banyak.
Ini banyak ya, Bang.
<laughs> Yang ini semoga suka ya.
Ih, makasih banyak ya.
Dibuka.
Thank you, Mas Enes.
You're welcome. Ika pipit.
Nanti ada semuanya.
Dibuka aja.
Ay, mau sini nggak?
Güzel.
Dapat banyak banget nih. Kata gini kayak kebanyakan menurut kita banyak.
Teh Turki.
Oh ya, ini yang kemarin dibawa itu masih kok. Masih, iya, masih.
Oh ya, Geçen annem getirdi hala var diyor. Nggak apa-apa buat itu.
Aa.
Ini beda ya.
İçmiyorlar o zaman.
Yang kemarin beda.
Ya, beda.
Hülya şey İka içmiyorlar o zaman.
Emang kamu nggak minum teh? Tanya Enes.
Sering sekali aku.
Ha, rarely.
So often.
Ah, okay.
Almost every day.
Really?
Jadi ya.
Terus ada ini nih, kafe.
Lagi.
Baik kan suka, oh kafe çok seviyor.
Oh, iya.
Aa, Türk kahvesi.
Ini. <laughs> Nanti dicoba. Yang kemarin ya.
Terus ini juga aku bawa ini nih.
Kokusu çok güzel. Smelling is very nice.
Nice.
Ha.
Hah, yang ini juga kafe seviyor.
Nih,
Salep mi o?
Kafe.
Salep mi?
ya.
Ha.
Kafe.
Ha, salep gibi sandım.
Teşekkür ederim, çok teşekkür
Ini çikolata.
<laughs> Rica ederiz.
ederiz. Ah, thank you so much.
So this chocolate is so delicious. Çok lezzetli.
Ece, Eze, sorry,
Ece.
Ece.
Terus ini ada kacang.
Eze.
Ece hayır. Burada da var değil mi İka? Yaygın yani.
Nih.
Antep fıstığı.
Hayır.
Hayır yani marketlerde yine var değil mi ama?
Yok, bulamazsın.
Yok mu? E peki yemiş midir eşi yani?
Bulamazsın.
Öyle garip olur mu öyle bir soru?
Ya coba.
Yok, garip değil, normal, çok normal. Ben udah pernah makan kacang pistachio belum?
Belum kayaknya, belum.
Belum.
Iya, beda.
Cobain, Ay.
Aa, denesinler
Ah,
Buka, buka, buka
şimdi merak
dia sih
ya.
ettim.
Ayo, hati-hati deh.
Mau di enggak
Saya di sini nggak
Vay be.
apa ngambil toples
kuat.
Nggak apa-apa, pakai itu aja.
aja.
Ama Ulin yemiştir değil mi Türkiye'de?
Kamu udah pernah makan kayak di Turki kan?
Pernah?
Coba
Apa kacang apa namanya?
Ama poşette saklasınlar. Burası çok nemli ya, yumuşar yani.
pistachio.
Ini dibuka apa gimana?
Ah, ini kamu masukin ke dalam toples gitu biar nggak apa.
Iya, ada kok toples.
Oh, dibuka.
Sini loh, ini.
Tamam ya, ini diyoruz mesela onlar hacı falan götürüyor hacı
Mm-mm.
Hmm.
mesela onlar diyor bu Arap fıstığı.
Mm.
Ama değilmiş orada ne Arap fıstığı?
Aa, ne Arap fıstığı be ya. Antep fıstığı bizim ya.
Antep. <laughs>
Evet.
Tapi udah dijelasin.
Bizim Antep fıstığı, Siirt fıstığı bunlar olsa olsa.
Antep. Çünkü sizin Antep fıstığı ithal oluyor ya, Araplara satıyor.
Evet. Evet.
Onlar da Araplardan alıyor. O sanmış Arap fıstığı diyor.
Yok.
Değil mi yani onlar ya bilmiyor ki.
Tamam sen şimdi bütün Arap camiasını artık tanıtırsın tamam mı? Türk fıstığı dersin.
Kayaknya dulu yang makan di sana tuh kayak udah kempes gitu.
Oh ya.
O diğerine poşetteki.
Ah, ini baju.
Ih.
Itu baju. Coba dibuka. Elbise.
Hmm.
Çok güzel.
Itu ya, çok güzel. Teşekkür
Ada dua, ada
<laughs>
ederiz.
satu lagi.
Güle güle kullan. Kol güle güle kullan.
Kulan.
Selamat
Oh, güle kulan.
Güle güle kullan.
selamat
Ha.
Ah.
memakainya gitu.
Gül, gül, smile. Güle güle kullan.
Selamat memakainya dengan senang hati lah pokoknya.
Oh, gül. Ya, ya.
Masukin aja nggak apa-apa.
Arkadaşlar Ulin videolara ara verdi değil mi?
Hmm.
Neden? Ben Türkçemi daha fazla geliştirerek video çekmek istiyorum dedi.
Evet.
O yüzden Türkçe kurslarına gidiyor burada değil mi?
Aku juga punya sesuatu.
Evet.
Evet maşallah diyorum. Hatta yeni kamera almış, yeni ekipmanlar almış değil mi?
Evet, evet, kamu beli kamera baru mah, tunjukin dong.
Iya.
Evet, çok güzel.
Hadi göster.
Bu Ediz her zaman yer ya.
Olsun be, o istedi şimdi ya, bir şey olmaz.
Hmm.
Ediz al ye, al.
Di situ. Hadi arkadaşlar bakalım.
Mm-mm.
Ben önce kameramı merak ediyorum.
Iya, belum tuh.
Burası ne aldı? Fuji. Fuji film de Japon.
Mm-mm. Ini bisa pakai ini.
Oo, çok güzel Enes. Sen bu mu istedin daha önce?
Itu belum.
Şey İsa soruyordu, o da alacaktı ya.
Boleh mi anne?
Bunun T200'ünü sordu ama bilmiyorum yani. Why did you like it?
Yes, saya lagi.
Yeah, it is most popular chunk in Turkey.
Iya.
Kacang.
Yeah.
<laughs> Kacang dis kacang.
Kaçan.
Oh, çok güzel. Selamat ini nih, güle güle kullan.
Insya Allah mau lanjut, cuma memang perlu waktu karena kan masih les juga, terus sekarang udah mulai kerja.
Kerja.
Jadi sekarang tuh sebenarnya masih masa adaptasi, gimana ngelola stres, gimana ngelola waktu lebih baik kayak
Waktu.
Hmm.
gitu. Terjemahin.
İnşallah semangat.
Mm-mm.
Bak ben bile anladım.
Kolay
Mm.
Ki adapte olduğum zaman, stresim azaldığı zaman, şu yoğunluğum gittiği zaman inşallah yapmak istiyorum diyor değil mi?
gelsin. Evet.
Ben bile anladım değil mi? Bak.
Yani çok da tam öyle değildi ama yüz
Ya. <laughs>
Boleh di.
Al al ye.
Enes.
Maaf ya, cuma buat Edis aku beli buat.
Gak apa-apa, kita nggak perlu lagian. Ah, bak bu tam yaz terliği baksana.
Tapi yang besar.
Ne bu?
Terlik.
Kim sen mi aldın?
Ediz'e yok. Ulin hediye verdi.
Aa.
Ediz. Oo.
Hijau.
Tam yazı bu. Makasih banyak Ulin.
Iya, ini di Indonesia jadinya belinya yang pendek-pendek.
Bak. Bak.
Enggak ada sih.
Yang ini agak gede tapi tahun depan dipakai.
Vay be.
Makasih banyak.
Ne güzel şeyler almış teyzesi buna.
Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yani çok yakında, çok yakında, gerçekten çok yakında köye gideceğiz. Yani beraber ailecek. Bir de Ulin yarın, evet.
Yarın işte. Yarın evet.
Yarın sabah çok erken. Bir de Ulin de bayramda gelecek beraber. Kamu juga pulang kan lebaran insyaallah kan?
Iya, insya Allah.
Pulang.
Yeay! Ya ilk kez böyle Cumhur Cemaat ya.
İnşallah. Vay be.
Ay çok severim.
Baru pertama kali nanti
Değil mi?
Gerçekten ya.
kumpul
Anne nerede bak,
Evet.
insya Allah.
damatlarıyla, torunuyla birlikte, hem çocuklarıyla değil mi?
Evet ya. Evet.
Güzel bir bayram olacak inşallah.
İnşallah ya, inşallah arkadaşlar. Yani Enes'e ilk kez böyle.
Bak ben onlara Türk usulü mangal da yaparım. Hazır kurban ya.
Tabii ki.
Kurban da keseceğiz Allah'ın izniyle.
Canım, evet. İnşallah. Evet. Evet arkadaşlar ya ben çok ay hadi inşallah beraber ben sizi paylaşacağız yani, tamam mı? Yarın o zaman bu yolcu yarın koy yolculuğa görüşürüz. Assalamualaikum. Bye bye.
Görüşürüz.